Saygıdeğer basın mensupları, son günlerde yaşanan olaylar ülke tarihindeki ibretlik örneklerinden biri olarak yerini alıyor. AK Parti olarak siyaset sahnesine çıkarılan bu organizasyonun ak olmadığını, ülkeyi bir maceraya sürükleyeceğini, bu yapının egemen güçlerin bölgemiz üzerindeki emellerine hizmet etmek üzere seçilmiş, geçmişi karanlık bir yapı olduğunu daha o günlerde söylediğimiz gibi 12 yıldır çeşitli vesilelerle söylemeye devam ediyoruz. Bakın memleketi ne hale getirdiler. Devleti ele geçiren bu karanlık yapı, bu soygun ve hırsızlık organizasyonu kendi aralarında mamayı paylaşma konusunda anlaşamayınca kavgaya tutuştular. Biliyorsunuz halk arasında KPSS olarak bilinen kamu personeli seçme sınavı Ecevit hükümeti döneminde getirildi. Neden böyle bir uygulamaya ihtiyaç duyuldu? Yurttaşlar arasında ayrımcılık olmasın, liyakatli olanlar devlet görevlerine seçilsin ve bu işlerde siyaset kurumu kayırmacılığı olmasın diye bu uygulama getirildi. Peki bu sözde AK Parti geldi ne yaptı? Yasal bazı açıkları kullanarak bir kısım siyasi yandaşlarını sınavsız işe aldı. Sonra kadro yerini değiştirdi. Onları kalıcı memur haline getirdi. Sonra ne yaptı? KPSS sınavlarında soruları yandaşlarına sızdırdı. Onların sınavlardan başarılı olabilmelerini sağladı. Kısacası sorular çalındı. Bakanlıklarda çıkar ilişkileri yine hepinizin bildiği gibi evlerindeki kasalardan, ayakkabı kutularından taştı, ortaya çıktı. Bunu yaparken bakanlar görevlerinden istifa etmek zorunda kaldılar. Şimdi de önceki hükümetin başı, şimdiki Cumhurbaşkanı bakın ne diyor? Soruları çalmışlar, devlete sızmışlar diyor. Ey Sayın Cumhurbaşkanı, siz de bu suça ortaksınız. Bunların hepsinden haberiniz vardı. Bunlarla kavgaya tutuştuğunuzda ne demiştiniz? Ne istediniz de biz vermedik diyen siz değil miydiniz? Ne oldu şimdi? Ne değişti? Tabii biz çok iyi biliyoruz ki sizin için hedefe giden yolda demokrasi bir tren vagonudur. Hedefinize ulaşmak için gerekirse papaz cübbesi bile giyebilirsiniz. Buradan halkımıza seslenmek istiyorum. Ey halkım, uyan artık, anla artık. Sizi öyle bir hale getirdiler ki seni vurana, seni soyana, seni yok sayana tapar duruma geldin.
Türk halkı buna müstahak değil. 12 yıldır devletin çaputunu çıkaranlar, satanlar, soyup soğana çevirenler bugün iktidar kavgasına tutuştular, birbirini yiyorlar. Biri diğerine hain, diğeri ötekine hırsız diyor. Biz de DSP olarak her ikisine de haklısınız diyoruz. Bugün iktidarın başında olanların ağlamaya hakları yok. Bu hırsızlıklar, bu ihanetler yapılırken devletin başında siz vardınız ve hala siz varsınız. Bu işler olurken siz hal müdürü müydünüz? Başbakan başkası mıydı? Yapmanız gereken bir tek şey var. Eğer gerçekten bu halkı, bu ülkeyi seviyorsanız derhal topyekün istifa etmelisiniz. Bugün yaptığınız itiraflar sizi kurtarmaz. Biliyoruz 2015 bütçe görüşmelerini tamamlayıp meclisten geçirdikten sonra erken seçim kararı almak zorunda kalacaksınız. Ve hatta ardından belki de genel af çıkaracaksınız. Bilin ki bunlar da sizi kurtarmaya yetmeyecek. Mazlumun ahını alanlar hesabını aheste aheste verecekler. Ne bugün kurguladığınız mahkemelerden ne de ilahi adaletten paçanızı kurtaramayacaksınız.